Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün bomba haberlerle geldik. Hazır mıyız? Çaylarımız hazır mı? Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberler gelsin. Efendim, Meral Akşener'in bugünkü konuşması. Ne diyorsunuz? Sizin düşünceniz nedir arkadaşlar? Hele bir düşüncelerinizi yazın gerçekten. Yani hangi partiden olduğunuz önemli değil. Düşüncelerinize saygı duyuyorum. Sevseniz de sevmeseniz de, oh iyi dedi deseniz de demeseniz de fark etmez. Ama bir açıdan düşündüğümde diyorum ki Türkiye'de siyasetçilerin hiçbirine güven olmaz. Bunu bir kez daha Meral Akşener bize gösterdi. Hele ki sağ kesim, sağ kesimdeki siyasetçilerin %80'i 90'ı mimlidir. Bunlara hiç güven olmaz dememe sebep oldu. Diyeceksiniz ki niye? 9 ay 1 yıl önce mi? Kaç yıl önceydi bunun parti kurma muhabbeti? O partiyi kuracağı dönemde engelleniyordu. Ne yaptı? Gitti Kılıçdaroğlu'na. 15 aday istedi. O da 15 milletvekilini verdi. Meral Partisi'ni kursun diye. Değil mi arkadaşlar? Ne dedi Meral Akşener çıktı? Ben gittim Kılıçdaroğlu'na, ben istedim. Hayatımın sonuna kadar minnettar olacağım. Buradan sesleniyorum akrabalarıma, dayımın uşaklarına, bibimin çocuklarına. Yarın Kılıçdaroğlu'na ve ailesine bir şey olursa size emanettir bu aile dedi.
Vardı. 15 milletvekili talep ettim. Yani bu neydi? Demokrasiye dair Türkiye'de birçok şeyi değiştirecek bir adılmasına yönelik bir talepti. Herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Çocuklarıyla beraber vasiyet ettim.
Ne oldu ya? Ne oldu yani? Sen hiç hayatında seçim kaybetmedin mi? İlk defa mı seçime girdin? He? Hırslı bir teknik traktör gibisin. Hayatınız boyunca seçim kaybettiniz. Ne oldu da bir anda bağırdın çağırdın? Milliyetçi kesimin gazını almak için nedir bu? Yok mandacı ruh. Ben aday olayım da Türkiye ne olursa olsun.
15 milletvekili istedik. Hayatımın en büyük pişmanlığıdır.
Sen aday olsaydın. Aday olduğunda elinden mi aldılar? Çok pişmanım. Keşke 15 milletvekilini istemeseydik. Geri ver. Geri ver o zaman. Geri ver o zaman.
Bu nasıl bir şey lan? Beraber battınız. O masayı beraber kurdunuz. Tamam. Beraber seçimi kaybettiniz. Çalıştınız, çalışmadınız. Zaten o seçim o masadan sen kalktığında bitti. Tamam mı? Zaten o masadan kalkarak sen İYİ Partililerle CHP'lilerin masadaki diğer partilerin arasını açmış oldun. Oradaki o bir haftalık sürede zaten millet birbirine söveceği kadar sövdü. Meral Hanım, sen bunun farkında değil misin? Kaç kişi istifa etti partide? Niye istifa ettiler? Sen masadan kalktın diye istifa ettiler. Senin o masada olman gerekiyordu. Dönmeseydin geri, korktun mu istifalardan? Ya da niye masadan kalktın? Sadece Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için mi? Buna mı tepki Adam bir senedir söylüyor. Masadan biri aday olacak. Masadan biri aday olacak. Adam bunu söyleye söyleye geldi. Son gün açıkladılar sözde. Böyle diyorlar. Böyle bir şey mümkün mü yani?
Ben olayım da Türkiye ne olursa olsun diyen mandacı ruhlular için değil. Mandacılığa hayır diyenlerin partisi.
Böyle bir şey mümkün mü? Son gün açıkladılar. Yapma ya. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Kılıçdaroğlu ben adayım. La zaten aday olacağını söylüyor. Zaten bas bas bağırıyor adam adayım diye. Geldi masaya, kalktın masadan. Sonra tekrardan döndün masaya. Bize iftira attınız, demediğinizi bırakmadınız. Keşke savaşsaydım, şunu yapsaydım. Savaşsaydın. Savaşsaydın elinden mi aldılar? Deseydin ben adayım, ben aday olacağım. Kemal sen ne kazanamayız, ben ne kazanırız. Efendim neymiş? İstanbul'u HDP sayesinde aldık dedi. O zaman hayrını görün. Biz yokuz.
Aynı İstanbul'un kazanılmasının sebebi HDP'dir dediğiniz gibi. İyi, bundan sonra size hayatta başarılar diliyorum.
Evet, HDP sayesinde aldın. HDP'nin seçmeni sayesinde aldın. Kustun, güzelce içindekileri, midendekileri çıkardın gittin. Bundan sonra İstanbul'u alırsın da görürüz. Ya Erdoğan tekrardan çözüm süreci başlatır. 10 numara 5 yıldız konuştu. Hem Erdoğan'ın kucağına bombayı bıraktı. Çok güzel bir orta açtı. Tamam mı? Erdoğan'a dedi ki al bunu gol at. HDP ile tekrardan çözüm sürecine git. Orada Hüdapar var. Hüdapar'la da olur. Kürtleri yanına çek. Ömür boyu götür. 10 numara 5 yıldız bir orta oldu. Bu saatten sonra Erdoğan'ın yapacağı şey şu. Gelin baba tekrardan çözüm süreci yapalım. Kürtler siz de bundan sonra yok efendim ben Erdoğan'la olmam şu bu demeyin. Yaparsa gidin abi. Gidin çözüm süreci, AKP'ye oyunuzu verin, destekleyin. Bunlara güvenilmez abi. Bunlara destek olunmaz abi. Allah'tan kazanamamışlar. Allah'tan kazanamamışlar. Ne oldu lan?
Dün kalktın teşekkür ederim Allah razı olsun. Bugün seçimi kaybettin kusmaya başladın. Ya kazansaydın o zaman problem yoktu. 52 Kılıçdaroğlu olsaydı ay iyi ki Kılıçdaroğlu'na aday göstermişiz. Ay zaten aramızdaki en iyi aday oydu. Kaybedince kaka. He, fışkı. Böyle bir şey yok. Hepiniz kaybettiniz. Kendi seçmeninin gazını almaya çalışıyorsun. Kusura bakma, hepiniz kaybettiniz. Yani bunları söyleyeceksin. Bunları söyleyeceksin. Ya şimdi ne olacak İYİ Partililer? Ya birbirine girecek CHP'lilerle, tamam mı? Birbirine girecekler. Buradan da bir fırsat doğacak tabii. Bu sefer ne yapacaklar? Kılıçdaroğlu'na Alevilik üzerinden yüklenebilir. Bazı yorumlara bakıyorum falan. İşte ne yazmış adamın biri? Dersim Alevisinin çetesi mi yazmış? Bir şey yazmış birileri. Buradan yürüyecekler. Bu sefer topyekün Kılıçdaroğlu'na destek olacaklar. Kılıçdaroğlu kalacak CHP'nin başında. Ne oldu baba? Devam. Devam. Harika. 10 numara 5 yıldız. Kılıçdaroğlu da gitmeyecek. Ne de olsa kavga çıktı.
Kahrolun, kahrolun, kahrolun.
Meral'in bu çemkirmeleri iki kişinin işine yarar. Bir Erdoğan, bir de Kılıçdaroğlu. CHP'liler Kılıçdaroğlu'na sahip çıkar, orada bir kavga var. Kılıçdaroğlu koltuğunu garantiler. Erdoğan da döner der ki bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Ben size 6 kişi bu ülkeyi yönetemez demedim mi? Dedim. Bakın şimdiden birbirlerine girdiler. Bunlar seçimi kazansalardı koltuk kavgası başlayacaktı. Yarın öbürsü gün daha beterini yapacaklardı. Bu ülkeyi rezil rüsva edeceklerdi diyecek. Erdoğan da oradan alıp yürüyecek. Meral zaten milliyetçi kesimin gazını aldığı için koltuğu da rahatlattı. İYİ Partililer de rahatladılar, bağırdılar, çağırdılar. O, körler sağırlar birbirine ağırlar. Tabii burada dönüp efendim İstanbul'un HDP sayesinde kazandık dediler falan filan, bizi görmemezlikten geldiler falan. HDP sayesinde kazandık. Yani HDP'nin 8 milyon 10 milyon oyu var. Belki daha fazla, bilmiyorum. Şimdi bu kitle yarın öbürsü gün senin bu laflarından sonra gelip Ekrem'i destekler mi? Niye desteklesin? Neden desteklesin abi Ekrem'i? Veya başka birini bilmiyoruz Ekrem yerine. Sizin göstereceğiniz aday olur, CHP'nin göstereceği aday olur. Fark etmez. Niye desteklesin? Ben olsam gider inadına Erdoğan'a oy veririm. Erdoğan'ın adayını desteklerim. Gelsin daha büyük zulüm etsin diye, daha büyük zulmetsin diye İstanbul'da AKP kazansın diye gider desteklerim. Şu 2 haftada Kılıçdaroğlu'yla Meral'i gördükten sonra iyi ki kazanamadı diyorum bunlar. İyi ki kazanamadı.
Bugün kazansaydı Kılıçdaroğlu hiçbir şey yoktu. Allah razı olsun, güzel bir aday çıkardık. Zaten ben ne demiştim? Aileme Kılıçdaroğlu'nu ve ailesini emanet etmiştim. Zaten biliyordum kazanacağını, siyasetteki en temiz siyasetçi Kılıçdaroğlu. Ama kaybedince kaka, fışkı, öcü. Hadi ya. Hadi ya, masada 6 kişi var, 6 tane baş var. 5 tanesi suçsuz ama bir Kılıçdaroğlu suçlu. Niye kendine aday gösterttirdi diye. Sen aday ol. Sen olsaydın deseydin Temel dede olsun. Ay Babacan olsun deseydin. Yani bugün diretmişsin Mansur Ekrem. Aday oldu, kazanamadı, ne olacak? İstanbul gitmişti. Hı? İstanbul gitmiş. Daha diyeceksin mi bana? İyi de kardeşim zaten ben İstanbul gitseydi çıkıp bu lafları söyledikten sonra yarın öbürsü gün bir yıl sonra kalkıp da seçimi mi kazanacaktık? Kazanamayacaktık zaten İstanbul seçimini. Ne olacaktı? En azından şansımızı denerdik. Ekrem olsaydı olurdular diyorum ya. Şu sistemde Allah aday olsa Allah bile kazanamaz. Buna peygamber diye tapıyor. Allah diye tapıyorlar. Sen neyden bahsediyorsun? Sen neyden bahsediyorsun? Tutturmuşsun bir Mansur Yavaş, bir Ekrem İmamoğlu. Görelim bakalım kazanabilecekler mi? Görelim bakalım bu seçimde kazanabilecekler mi? Yarın ne olacak bilmiyoruz. Yazık, yazık, gerçekten yazık. Olsun. Hele bir İstanbul seçimleri bir gelsin, belediye seçimleri. Bakalım İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de. İzmir'de sallantıda ha, İzmir'de gidebilir. Neler olacak göreceğiz. Efendim seçim döneminde Gabar'da petrol bulduk demişlerdi. Musluklardan kahve akıyor kahve deyip dalga geçmiş. Lan bu petrol oğlum, petrol. Petrol akıyor demişlerdi. Halk da wow ola petrol bulmuşuz deyip gidip AK Parti'ye oy vermişti. He. O kullandıkları videolar onlar hepsi Venezuela'ya aitmiş. Eski fotoğraflar. Ne hikmetse hep bu tarz fotoğraflar seçim döneminde Venezuela'ya ait, Fransa'ya ait, şuraya ait, buraya ait bunlar çıkmıyor. Ama seçim bittikten sonra anında buluyorlar ve çıkartıyorlar. Arkadaşlar bu ülkede muhalif görünen gazeteciler bile AK Parti'ye çalışıyor. Muhalif dediğimiz gazeteciler bile AK Parti'ye çalışıyor. Seçim döneminde sesini çıkarmıyor, biliyor ama susuyor. Bu fotoğrafları, bu videoları kim çıkardı? AK Partililer mi çıkardı? AKP'liler mi kendi kendilerine yalanlarını çıkardılar ve millete bakın sizi nasıl kandırdık hu hu mu dediler?
Muhalifler çıkardı. Peki bu muhalif arkadaşlar niye zamanında çıkartamıyorlar da seçim bittikten sonra aa şu petrolü kontrol edelim bakalım nedir neyin nesidir durum dediler. Abiciğim sistem bu sistem. Çok güzel 10 numara sistem kurmuşlar. AKP iktidarda duruyor, muhalifler saldırıyor. Gazetecisiyle, partisiyle habire saldırıyor. Ve o iktidardan tam böyle düşecekmiş gibi oluyor. Halk bunlara güveniyor. Bunlar biraz palazlanıyor. Saçma sapan bir şey yapıyor. Halk tekrardan o gidiyor bunu coşartıyor. Bunun her zaman işine geliyor. Muhalefette kalıyorsun, sürekli sallıyorsun. Millet de AKP gitsin diye seni destekliyor. Senin gazetecinin yayınlarını takip ediyor, videolarını izliyor. Sana gidip oy veriyor. Yani böyle saçma sapan bir sistem kurulmuş ve bu çarkın içerisinde biz hala kime oy vereceğiz, kimi destekleyeceğiz? Bu gider mi gitmez mi? Gitmez kardeşim, gitmez. Göreceksin o belediye seçimlerini de alacak. O belediye seçimlerini de alacak. Bu kafa olduğu sürece o belediye seçimlerini de alacak. Ya sokak röportajında yani Allah'tan Ekrem İmamoğlu'nun soyadı İmamoğlu'ymuş. Bak vallahi billahi. İmamoğlu soyadı olduğu için AKP'li zannedip veren salak sayısının bir kontrol edilmesi lazım. Vallahi billahi ya. Sokak röportajında karıya mikrofon uzatıyorlar. Kadın diyor ki Allah İmamoğlu'ndan razı olsun diyor. İşte evimizi barkımızı yaptı diyor. Teşekkür ediyor. Abla oyunu kime vereceksin? AK Parti'ye. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yüce Zeus aşkına. Ya abla İmamoğlu CHP'de ya olur mu? Soyadı İmamoğlu. <laughs> Ulan arkadaş yani şimdi şöyle bir düşünüyorum ulan diyorum. Yani aslında mantıklı yani. Böyle düşünüp oy veren kitle de var demek ki yani. Adam İmamoğlu olduğu için soy ismi olan bunu aday yapsa yapsa Tayyip yapmıştır deyip gitti İmamoğlu'na oy verdi demek ki yani. Ne yapak şimdi kardeş? İmamoğlu, Hacıoğlu ne yapalım yani? Sürekli bu tarz soy ismi olanları mı aday gösterelim yani? Ama İmamoğlu'nun da İstanbul'da tahtı sallanıyor. Mansur'un da siyaseti bırakacakmış, bırakmayacakmış muhabbetleri var. Hele ki Meral Akşener'e o kazık muhabbeti, işte Tanju Özcan diyor ya Bolu Belediye Başkanı Meral Akşener'e siyasi bir kazık attı falan filan. Şimdi bu tarz şeylerin şimdi ortaya çıkması ister istemez bir mide bulandırıyor. Tanju Bey bir taraftan kendi haklarını savunurken bir taraftan güzel bir şey yapıyorum derken diğer taraftan da aslında bir nevi yani sen Ankara'da Mansur Yavaş'ın altına dinamiti koyuyorsun. Bir nevi suçlu Mansur Yavaş'mış gibi gösteriyorsun. Mansur Yavaş'ı aday yapsan Mansur Yavaş'a kim oy verecek? Yani Kürtlerin oyunu alamayacağım bir kere sen.
Kürtlerin oyunu alamayacaksın yani. Dün arkadaşlarla konuşuyoruz. Abi Mansur olsaydı kazanırdık. Ya kim olursa olsun kazanamazsın kardeşim. Kadın diyor ya, ya peygamber ya diyor. Muhammed'den sonra Tayyip geldi diyor. Allah gibi adam diyor. Ya sen bunun karşısına kimi koyarsan koy kazanamazsın. Kazanamayacaksın. Bunu bir türlü anlatamıyoruz bu muhalif kesime. Kılıçdaroğlu olmasaydı kazanırdık. Yok böyle bir şey kardeşim. Mansur'a Kürtler oy vermez. Doğruları konuşalım. Meral'e oy vermez Kürtler. Doğruları konuşalım. Niye versin kardeşim? Niye versin? Zaten çekiyor Süleyman Soylu'dan. Ha Süleyman Soylu ha Meral. Ha Süleyman Soylu ha Mansur diyecek. Öyle düşünüp oy vermeyecek. Şurada kalıyor Ekrem İmamoğlu. Lan Ekrem İmamoğlu ile ilgili de sıkıntı şu. Bu sefer de AKP tarafında problem var. Ve CHP tarafında problem var. Çünkü mide bulandırmaya başladı bir şekilde. Diyoruz işte Ekrem İmamoğlu, işte bu milletin nokta nokta bir yerine koyacağız diyen Mehmet Cengiz. Bunun yanı sıra Meral Akşener'in oğlunun içinde bulunduğu üçlü ortak bir yapı veya ikili üçlü bilmiyoruz. Bir şeylerin döndüğüne dair haberler geliyor kulağımıza. Bir araştırsın gazeteciler Türkiye'deki. Bunlar doğru mu değil mi bir bakalım. Yani oturup baktığın zaman da sen bu ortamda kime güvenip vereceğini? Mecbur diyorsun ki lan kardeşim kötünün iyisi Kemal. Ver baba, kazanırsa kazansın, kazanamazsa kazanmasın. Ha ne oldu? Kaybetti. Olabilir. Kaybedebilirsin. Girdin, kazandın, kaybettin. Tamam, şimdi çekilme zamanı. Çekilmem. Bu da buradan. Ya kardeş, o oradan çekilmiyor, bu buradan çekilmiyor, şu şuradan çekilmiyor. Nasıl olacak bu iş? Ne yapak şimdi? Ne? Bu yaştan sonra kalkayım parti mi kurayım? Fak fak partisi ha? Hepinizi faklayacağız kardeş. Böyle de bir slogan bulalım. AKP az yaptı, biraz da biz yapacağız diyelim. Al sana 10 numara slogan. Millet de oy verir ha. Aslında denemek lazım. Bir Amerikalılarla konuşmam lazım. Amerikalılar destek olursa, Amerikalılar, Almanlar, İsrailler. Üçünü birden alırsak, şimdi Amerika arkamızda olursa bu sefer İsrail rahatsız olur. İsrail rahatsız olursa Almanya olur. Hepsini birden bir masanın etrafında toplarız. O zaman hiçbiri rahatsız olmaz. Şöyle ufak bir cezaevi muhabbeti de yaptık mı? Tabii. Şöyle şimdi Erdoğan şiirden girdi. Ben böyle ezandan gireyim böyle bir. Allahu Ekber, Allahu Ekber demeyeyim. Bu Türk usulü olur. Arap usulü okuyayım. Allahu Ekber, Allahu Akbar. Türk topraklarında Arap makamı ezan okuduğu için cezaevine giren siyasetçimiz kimdir? Kim 500 bin ister? Evet, bu tutar, bu tutar. Şöyle bir 2 ay 3 ay cezaevinde yatırdık mı beni, oradan alır yürürüz. Güzel senaryo aslında. Üzerinde çalışmak lazım. Dün akşam saatlerinde Rusya'dan gelen haber hepimizi üzdü. Efendim, Putin'a darbe yapmışlar. Vladimir Putin neye uğradığını şaşırmış. Rus ordusu ve Vladimir Putin gecenin geç saatlerinde içmişler, güzelce sızmışlar. Wagner ordusu özel bir orduymuş, özel bir şirketmiş. Bunlar demişler ki başlarım lan böyle işe. Yönetime el koyuyoruz. Tabii ki Rus ordusunun içerisinden de Wagner ordusunu destekleyenler, halk arasından da Wagner ordusunu destekleyenler varmış. Dün akşam saatlerinde Twitter çalkalandı bir anda. Şimdi bir baktım Türkiye'de sadece altyazı geçiyor. Hande Fırat'ı aradım, televizyonda göremedim. Belki dedim WhatsApp üzerinden falan Putin bağlanır, halkı sokağa çağırır. Hande Fırat'ın telefonu, o mübarek telefon devreye girer falan. Aynı 15 Temmuz'da olduğu gibi. Göremedim. Allah Allah. Ama şunu gördük. Türkiye'de bayağı bir Rus sevdalısı varmış. Rus aşkı yaşayan. Yani AKP'nin trolleri bildiğim Putin'in trolleri olmuş. Putin mahvedecek, Putin şöyle yapacak, Putin böyle yapacak. Olur mu olur. Olmaz diyemem. Ama bir açıdan baktığımda da eğer bu darbe aynı 15 Temmuz'daki gibi bir şeyse dönüp acaba yarın öbürsü gün bunun bize zararı ne olacak ona bakmamız lazım. Altın, dolar, euro, un fiyatları, ekmek fiyatları, bunların hepsi biz düne kadar unu Rusya'dan alıyorduk arkadaşlar. Haberiniz olsun ha. Karşılığında ne veriyorduk bilmiyorum. Para veriyoruzdur da. Peki Rusya'ya ne satıyorduk? Limon satıyorduk, mandalina satıyorduk. Bir ara tavuk verek dedik. Tavuklarda bir problem çıktı, geri gönderdiler. Domates verdik, domateslerde problem çıktı, geri gönderdiler. Yani. Ya bu da yarın öbürsü gün bizim mandalina veremememiz, mandalina mevsiminde değiliz bu arada. Limon veremememiz anlamına gelir. Limon fiyatları ucuzlar. Artık ne veriyorsak. Tabii oradan da eğer un alıyorsak bu da fiyatların yükselmesi demek. Yani bugün 7,5 liraya yediğiniz o ekmek var ya, zam geldi ha. Yarın öbürsü gün 10 lira. Eğer bu darbe gerçek bir darbe ise, birileri bir şeyler planlıyor. Hani birilerinin ayağını kaydırmak için 15 Temmuz'daki gibi bir şey değilse, bir muhabbet değilse, çok tuhaf bir olay. Yani devletin komutanları düğünde halay çekerken 15 Temmuz'da askerler, gencecik çocuklar, askeri öğrenciler Türkiye'de darbe yapıyormuş. Yersen. Yediniz ama. Afiyet olsun, yediniz. İşte ondan sonra da askeriyedeki çocuklar yargılanıyor.
Dün bir arkadaşla konuşuyorum sosyal medyadan, bir takipçimiz. Ya diyor mahkemeye gittim abi diyor. Mahkemede diyor bir akrabamız yargılanıyor diyor darbeden dolayı. Bir tane askeri öğrenci diyor. Çocuk öğrenci. Çocuğu darbe yapmakla suçluyorlar. Çocuk kendini savunuyor. Diyor ki ya diyor arabayı diyor komutanım emir verdi 3 metre bu tarafa aldım. Bunun dışında diyor elimize silah almadık. Askeriyenin diyor içinden çıkmadık. Hiçbir şey yapmadık. Sadece komutan bana dedi ki arabayı oradan buraya al. Oradan buraya aldım. Kendi alanım içerisinde arabayı oradan buraya aldım diye darbe yapmakla suçlanıyor. Bunun gibi niceleri. Bunun gibi niceleri. Dün işte görüyorsunuz insanlar Yunanistan'a kaçıyor. Hani bir oturup düşündüğün zaman bu insanlara darbeci diyoruz. Bunlar darbe yaptı diyoruz. Yunanistan'da ellerinde bıçak almış bunları püskürtmeye çalışanlar var. Ne ediyor belirsiz tipler? Türkiye'de darbe yapan zihniyet eli bıçaklı adamları durduramıyor orada. Yani bu kadar geri zekalı kitlelere anlatabilirsen ne anlatacaksın yani? Şimdi burada da aynı muhabbet. Eğer bu işin içerisinde bir tiyatro miyatro yoksa ne olur baba? Yani altın fiyatlarının yükselmesi, ülkelerin sürekli altın alması demek ki bir şey planlanmış, geliyordu, geldi. Yok eğer bu tiyatroysa Putin belli ki bazı şeylere zam yapacak. Bu darbe üzerinden kış gelmeden gene Avrupa'yı tehdit edecek. Bir tehdit oluşturmaya çalışıyor kendi çapında diyelim. Ama Wagner ordusu Putin'i alaşağı ederse o zaman tadından yenmez. O zaman tadından yenmez yani. O zaman harika olur. Ukraynalılar seviniyormuş. Neye seviniyorlar onu da anlamadık. Yani sadece darbe haberleri var. Belki de yalan söylüyorlar. Yani siz ne bakıyorsunuz? <laughs> Sabaha uyandığımızda farklı şeyler de olabilir. Bir bakmışız Zelenski'yi almışlar. Her şey olabilir sonuçta. Düşündürücü. Efendim yerli ve milli aracımız TOGG. Niğde Belediye Başkanı Emrah Özdemir arabayı almış, şöyle bir şehir turu atmış, fakirlere göstermiş. Fakir Niğdeliler de yerli ve milli aracımızla gurur duymuşlar. Önüne yatanlar olmuş, ağlayanlar olmuş, salya sümükler akmış. Ellerini açıp ya Rabbi sana şükürler olsun, yerli ve milli arabamız var diyen ama evine ekmek alamayan bir sürü Niğdeli fakir. <laughs> Bayağı bir sevinmiş. Tabii durun. Biraz enerji lazım. Sonra ne olmuş? Bizim Emrah belediye başkanı bey demeyi unuttum tabii. Almış arabayı sanayiye götürmüş egzoz muayenesine. Oğlum daha dün geldi araba. <laughs> Ulan arkadaş, servis ağı olmayan yerli ve milli arabamız. İşte Opel bayisi mi? Opel teknik servis mi? Oraya götürmüş. Tabii egzoz muayenesi yaptırdım diyor. Bakım onarım falan filan da. Lan bu elektrikli değil mi? Elektrikli arabada egzoz ne arar kardeş? Onu anlayamadık bir türlü ama şimdi diğer açıdan düşündüğümde de AKP'nin vergiye ihtiyacı var ya. Şimdi bu TOGG'ların arkasına tabii seri üretim başladı artık. Herkese artık yerli ve milli araba. TOGG'ların arkasına iki tane ne yapacaklar acaba? Egzoz koyacaklar da bir işe yaramadığı halde egzoz muayenesine sokup oradan para almayı mı planlıyorlar? Burada bir subliminal bir mesaj olabilir arkadaşlar tabii. Diğer açıdan düşünüyorum. Demek ki yerli ve milli araba yaptık ama bu araba hiç bozulmayacak. Bozulmayacağı için de Türkiye genelinde böyle bir servis ağına ihtiyaç yok. Tabii. Yani böyle bir şeye ihtiyaç yok demek ki yani. Allah akıl fikir versin. Allah akıl fikir versin. Başka bir şey değil abi. İnsan neye üzülüyor? Ya o arabayı alacak parası olmayanlar aynı 2010'larda mıydı, 2009'larda mıydı? O zaman Ahmet Davutoğlu dönemi tabii. Ne yapıyordu? Yerli ve milli uçağımız göklerde diyordu. Biz neyle dalga geçiyorduk? Abiciğim öyle bir uçak yaptık ki hiç mazotu bitmiyor. Tabii. <laughs> Onunla dalga geçiyorduk. Şimdi de TOGG. Yerli ve milli. Ya kardeşim bu araba yerli ve milli değil. Geç. Gittin İtalya'da yaptırıyorsun, getirip Türkiye'de satıyorsun. Bu. Yani sen sadece aracısın. Parayı alıyorsun. Budur yani. Bunu kabul edin yani. Bunu kabul edin. Ya böyle bir şey olmuş olsa bu fabrika 7/24 sürekli, tamam mı, sosyal medyadan paylaşılırdı. Çok gizli tutuyoruz. Öyle gizli ki abi bilgileri gizli. Lan neyi gizli lan? Sen daha dün girdin lan piyasaya. Piyasa almış başını gitmiş. Elin Çinlisi kendi evinde babasının garajında araba yapıyor. Sen daha dün girmişsin. İtalya'dan almışsın sipariş üzerine araba. O kadar gizli bilgiler ki kimseye sızmasın diye falan. Ya bırakın baba bunları ya. Siz ancak kendi kitlenizi ekmekle makarnayla beslenen kitleyi kandırırsınız ya. Babacığım biz et yiyoruz. Tabii Almanya'da et yiyoruz biz kardeşim. Yunanistan'da et yiyoruz kardeşim. Et ucuz. Türkiye'de pahalı. Türkiye'dekiler yiyemiyor. <laughs> Onun için protein problemimiz olmadığı için kardeşim düşünebiliyoruz rahat rahat. Yapmayın böyle şeyler.